Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün hava çok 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 sıcak değil mi?
Hı? Çünkü,
Kaldır bakayım başını. <laughs> Nereye gidiyor Mert bugün?
çünkü, çünkü o, o, o oradan gelmiyor da çünkü çok
Gel o zaman sen şöyle dur, şu tarafa gel. Gel, orası biraz gölge. Evet. Heh. İyi mi burası?
hı hı.
Hı. Nereye gidiyorsun sen bugün?
Hı. Hani araba vardı ya, o eğlence park
Eğlen...
eğlence parkına gidiyoruz oraya.
Eğlenme merkezine gidiyorsun.
Hı hı.
Hmm. Yarış arabasına mı bineceksin?
Hı hı.
Hadi bakalım.
O da biraz eğlence.
Evet.
Şimdi tramvaya bineceğiz değil mi?
Şimdi tramvay bekliyoruz.
Değil mi? Tramvaya bineceğiz ama.
Evet.
Orada da video çekelim, tamam mı?
Tramvayda mı?
Hı hı.
Tamam.
Bir, bir de eğlenmenin içinde çekelim bir de, tamam mı?
Tamam, çekelim. Yok mu boş yer?
Gel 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 baba.
Geç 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 geç.
Baba. Gel gel gel.
Bindik mi tramvaya?
Hı.
Hı?
İndik.
Ama dolu değil mi?
Hı.
<laughs> Biz yine yer bulduk değil mi?
Hı.
Bulduk mu yer mi?
Hı hı, burada gel.
<laughs> Evet. Hadi gidelim bakalım.
Hı. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle bakalım.
Ee, gideceğiz. Şimdi oraya, şimdi oraya eğlence eğlence başka yerine gideceğiz değil mi?
Evet.
Ama baba yarın tatil yapacak değil mi?
<laughs> Baba her gün tatil yapacak. Hadi bak.
Oraya, yani orada bizim evde o, mu, o varmış değil mi?
Hı hı.
Ama başkasına gidiyoruz değil mi?
Evet. Mert geldin mi?
Evet.
<laughs> Hadi gel bakalım, şu taraftan gireceğiz. Geç geç gel. Mert trene mi bindi şimdi?
Şimdi ben trene bindim.
Evet. A V M içine gezen tren değil mi?
Hı?
Beğendin mi? Bak şarkısı da var.
Bakın, bak tane
Nasıl? Tekerlek mi var?
araba
Dans edeceksin mi?
tekerlek.
Hadi bakalım.
Ha.
Hadi.
Böyle. Bizden başka da kimse yok ama. Çünkü bugün hafta içi.
Babam nerede?
<laughs> Baban kaldı, babanı almadılar. <laughs> Değil mi? Babam bizi aynı durakta bekleyecekmiş Mert. Biz geldik. Geldik mi Mert?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Hadi in bakalım. Hadi in. Eyvah Mert, kaldık burada. Açılmıyor. Mert. Aferin sana Mert. Çevir çevir. Evet. Bravo. Biraz bu tarafa çevir. Evet. Aferin Mert. Kafayı da kaldırmıyor. <laughs> Bravo sana, süpersin. Mert, el salla. <laughs> Hop, önüne bak. <laughs> Önüne bak sen, önüne bak. Mert çok güzel sürüyorsun. Mert el salla Mert. <laughs> Mert geldiğinde hiç çocuk yoktu. Şimdi bir sürü çocuk oldu.
Bak oradan kaymaya çalışıyor. <laughs> Oradan kaymaz ki. Mert. Mert. Mert şu an bizi duymuyor. Hadi otur bakayım.
Ya sarıl ona sarıl. Bak oraya otur, oraya otur.
Mert otur, evet evet otur otur. <laughs> Otur anne.
Tek oturacak ya. Otur otur otur.
Otur. <laughs>
Otur işte.
Yapamadığı toplara girme işte. <laughs>
Ne?
Otur otur.
Tut da otur bak, oturursun oraya sen. Ha bak böyle otur.
Resmen savaş yapıyor onlarla.
Ne? Getir saati getir.
Biz oyun alanından çıktık.
Ama şunu aldım.
Evet.
Hiç güzel, hiç güzel yoktu.
Nerf oyuncakları değil mi? Burger King.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç güzel bulamadık, bunu aldık.
Söyle. Evet, yine hiç güzel bir şey bulamadık. Burger King'den aldık bunu.
Hiç güzel bu King'ten yok değil mi?
Evet. Sen yemeğe başla, ben bir açayım bakayım. Bakayım nasıl bir oyuncakmış bu. Şimdi burası şöyle açılıyor. Buraya su dökülüyor. Değil mi? Su koyuluyor buraya. Burası kapatılıyor ve şöyle fışkırtıyor.
Böyle.
Fışkırtıyorsun değil mi? Bunu evde deneriz, tamam mı? Hadi sen şimdi yemeğini ye bakalım.
Bakın.
Bu, bu ne?
O ketçap.
Bak.
O mayonez.
İşte böyle ayrı.
Hadi ye bakalım.
Hamburger.
Biz artık eve dönüyoruz değil mi?
Aha.
Çok yoruldu Mert.
Bakın.
Ya bunları mı göstereyim? Mert bunları göster. Anlat bakalım.
Bak bu bunlara yer veriyor.
Bunlara yer veriyoruz. Evet, anlat bakayım kimlere yer veriyoruz.
Bu anne, bu anne.
O bebekli. Hayır bak be, bekle. Bak bu bebekli, bu be, karnında bebeği var değil mi? Ona yer veriyoruz.
Bu karnı bebeği.
Hayır, o öyle değil bak. Öndekinin karnında bebeği var, ona yer veriyoruz. Sonra evet, sonra kucağında bebeği var, ona yer veriyoruz.
Karnı bebeği var.
Sonra bir tane engelli amcamız var, ona yer veriyoruz. Bir de yaşlı amca var, bir de ona yer veriyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu kadar.
Orada da var.
Bir de küçük çocuklara yer veriyoruz değil mi Mert gibi? Değil mi? <laughs> Hadi herkese iyi akşamlar diyelim o zaman.
Aman değil mi? Herkese iyi akşamlar. Ben birazdan uyuyacağım.
Evet, Mert birazdan uyuyacak, eve gidecek. Abone
Oyuncağımı yine göstereyim mi arkadaşlar?
Abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Bu sefer göstereyim mi yine?
Neyi?
Hani benim oyuncağım var ya yine.
Onu gösterdik.
Gösterelim bir daha.
O şimdi çantada çok uzak. Ama biz onu gösterdik zaten.
Göster. Bir dahakine gösteririz iki tane.
Evet, bir dahakine göster.
Bir dahakine iki tane gösteririz değil mi?
Tamam. Hadi el sallayalım.
Sallayalım değil mi?
Herkese iyi akşamlar.
Hadi sen, ben uyuyacağım zaten.
Evet, Mert'in gözleri zor açılıyor zaten değil mi şu an? Hadi bay bay.